Kooperatif ortakları, kendisi veya yakınları ile kooperatif arasında şahsi bir işe veya davaya dair olan görüşmelerde oy kullanabilir mi?
Kanunun ellinci maddesi gereği ortaklardan hiçbirisi gerek kendisi gerekse eşi ya da usul ve furu, usul ve furu işte art soy, üç soy demektir malum. Yani bunlarla e, kooperatif arasında şahsi bir işe veya davaya dair görüşmelerde oy hakkını kullanamazlar. Kanun koyucu böyle bir yasaklayıcı hüküm getirmekle hem kooperatifin ve dolayısıyla da ortakların haklarının korunmasını amaçlamış ve hem de ortakların iş ilişkisinde bulundukları bu kimseler lehine oy kullanmalarını engellemek istemiştir. Yani doğru olan da budur. Yoksa hiç kimse eşi aleyhine, çocuğu aleyhine veya işte birinci derece akrabası aleyhine e, oy kullanması mümkün değil. Kullanmazlar. O bakımdan kanun koyucu böyle bir e, yasaklama e, getirmiştir. Ki doğru olan da budur zaten.